Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle hassasiyet videosu paylaşacağım. Hatta yorumlara da e, çok yazmışsınız hassasiyet videosu gelir mi gelir mi? Şu anda geldi ya. Hatta birkaç tane e, hassasiyet videosu gelir mi örneklerini de şöyle ekranda koyarım büyük ihtimal e, yorumlara. Şimdi hassasiyetim aslında biraz harbiden zor diyeyim. Yani size nasıl dersem şöyle. Çok düşük D P I'de oynuyorum. yüz elli D P I'de oynuyorum. E, biraz da hani Ee, şu ayarlar, yani hassasiyet ayarlarımı gene çok düşükte oynuyorum. Aşırı düşük oynuyorum. Yani bu hassasiyete alışmanız zor. Hani benim tavsiyem bence hani kendi hassasiyetinizi yapmanız. Buna alışırsanız, e, sekiz yüz, bak sekiz yüz ya altı yüz D P I veya sekiz yüz D P I'ye bile zor çıkarsınız. Hani ben mesela, e, yüz elli D P I geçtiğimden beri sekiz yüze çıktığımda çok şu an böyle, e, hareket falan mouse D P I çok yüksek geliyor bana. Ama yüz ellide, yüz elliden fazla çıkamıyorum yani, onu düşünün siz. Bence tavsiye etmem aslında bir yandan da yani geçmenizi. Ama illa yorumlarda da belirttiniz. Ben de dedim çekeyim. Hani isteyen geçer isteyen geçmez tabii, o sizin şey bileceğiniz iş. Buradan bir de M yedi alalım ya. Şöyle şunları bir takalım. Şunu da M yedimizi alalım. Şöyle eklentilerimizi alalım hemen. Şöyle videoya geçelim ya. Ama dediğim gibi yani sekiz yüz D P I mesela ideal bir D P şeydir D P I. Herkesin kullandığı. Ee, aslında güzel. Benim de hani bir ara geçmek istediğim vardı. Geçmek istiyordum. Ya zaten, e, önceden sekiz yüz D P I oynuyordum aslında. Sonra yüz elliye geçtim ama yüz elliden sonra çı-, e, geri çıkamadım yukarıya. Çünkü mouse D P I çok yüksek geliyor. Yani onun yüzüne çoğu yerde öldüm oluyor. Ama hani mesela araba fightlarında falan çok iş yapıyor ya. D P I oranı falan var. Hızlı direkt çevirme falan olayı çok iyi oluyor. Şöyle ben şunu bir dakika. Sıra sıra göstereyim hemen. üç x takalım. Lazer şöyle. Hemen iki x takalım şöyle direkt.
Ee, böyle attı. Biraz da M yedi atalım. Sonra lazer. En son uzak mesafede atarım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama dediğim gibi hani kendi hassasiyetinizi yaparsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Hani idealde zaten hani mesela deyip bu konulardan anlamıyorsunuz. Yeni başladıysanız e, yeni başlayanlar için sekiz yüz D P I daha iyi bence. Hatta sekiz yüz D P I'ye özel bir tane de şey çekebilirim isterseniz, e, bir hassasiyet videosu. Eğer böyle isterseniz, e, sekiz yüz D P I'ye özel bir hassasiyet videosu çekerim. Şöyle yavaştan başlayalım hemen. iki x fazla kullanmadığımdan çok şey yapamadım. Şöyle dört x alalım. üç x. M yedi de atalım hemen. Dediğim gibi hani daha yüksek D P I'lerde daha kolay atarsınız ama ben şey zaten, e, M yediyi şu, şu halde kullanıyorum ya. Yani, ya bu olarak beğeniyorum. Güzel oluyor. Ama dediğim gibi kendiniz yaparsanız daha iyi.
Şöyle en ufak, e, hemen direkt şeyde göstereyim. Hassasiyetleri tekrardan. Üçüncü şahıs, e, dürbünsüz elli bir, elli bir, ikisi de birinci şahısla. üç N nişan, beş N nişanlı, elli bir, elli bir, lazer on dokuz, iki x on altı, üç x yedi, dört x yedi, <clears throat> altı x beş, sekiz x üç. Bu da özel ayarlar, ben açtım. İster açık olan ister kapalı olan, ama bence açık daha iyi gibi geliyor ama şu anda. Ee, üçüncü şahıs dürbünsüz elli bir elli bir. Bu hep aynı olsun, tamam mı? Ne değiştirirseniz değiştirin, bu ikisi aynı olsun çünkü eğiminiz dağılabilir. Ee, üç N falan, e, beş N kırk. Aslında benim bunlar kırk olmaması lazım. Bunları elli bir yapacağım. Lazer, e, holografi ve işte şey lazer falan. Onlar on dokuz, iki x on altı, üç x on, dört x on, altı x beş, sekiz x iki. Bunlar da en altta, e, üçüncü şahıs karakter araç altmış, paraşüt altmış, karakter altmış. Dediğim gibi böyle. Başka da zaten bir şey yok ya. Yani her şey bu kadar ama dediğim gibi kendi şeyinizi yaparsanız hassasiyetinize en mantıklısı olabilir. Çünkü böyle şeyler, e, çok şey değil ya. Hatta direkt kodu da göstereyim. Mesela kodla yazmak isteyenler de olur. E, neredeydi hassasiyet? Heh, tamamdır. Şuradan da bir dakika. Bulut yönetimi. Bulutu paylaş. Şöyle kodu da alırsınız. Evet, dediğim gibi video bu kadardı. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer, e, yapamadığınız bir şey olursa dediğim gibi yorumlarda yazın. Ben videosunu çeker atarım. En kolay şekilde yapmanızı sağlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.